T R T Spor. Galatasaray, Kayseri deplasmanında. Galatasaray, Süper Lig'in altıncı haftasında yarın deplasmanda Yukatel Kayserispor ile karşı karşıya gelecek. Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadı'nda oynanacak müsabaka saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Maçı hakem Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Galatasaray ligin geride kalan bölümünde iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet sonucunda sekiz puan topladı. Kayseri'nin sarı kırmızılı ekibi ise ilk beş haftada iki galibiyet, bir beraberlik ve iki yenilgi sonucunda yedi puan elde etti. Karşılaşmayı T R T Radyo bir'den dinleyebilir, maç merkezinden anlık takip edebilirsiniz. Son üç maçta galibiyeti yok. Galatasaray, Süper Lig'de çıktığı son üç karşılaşmada iki beraberlik ve bir mağlubiyet yaşadı, galibiyet elde edemedi. Ligin ilk iki haftasında G Z T Giresunspor ve Atakaş Hatayspor'u mağlup eden Sarı Kırmızılı ekip, üçüncü haftada Kasımpaşa ve dördüncü haftada Trabzonspor ile berabere kaldı, beşinci haftada ise Aytemiz Alanyaspor'a yenildi. Galatasaray, son üç haftada kazanabileceği dokuz puanın sadece ikisini hanesine yazdırdı. Galatasaray'da dört eksik. Galatasaray'da dört futbolcu sakatlık ve ceza nedeniyle Yukatel Kayserispor maçında forma giyemeyecek. Sarı Kırmızılı ekipte tedavilerine devam edilen Arda Turan, Sacha Boey ve BarışAlperYılmaz ile cezası devam eden Marcão, maçın kadrosunda yer alamayacak. Sporx. Galatasaray'dan Kayserispor'a büyük fark. Galatasaray ile Yukatel Kayserispor, Süper Lig tarihinde çarşamba günü elli birinci kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geçmişte yapılan maçlarda İstanbul'un sarı kırmızılı ekibinin, Kayserili Renktaşı'na karşı galibiyet sayısında açık ara üstünlüğü bulunuyor. Geride kalan elli müsabakada Galatasaray otuz iki, Kayserispor üç galibiyet aldı, on beş maçta berabere sonuçlandı. Rekabette Galatasaray'ın toplam yüz on iki golüne, Kayserispor otuz sekiz golle yanıt verebildi. Geçen sezon iki takım arasında İstanbul'da oynanan maç bir bir berabere biterken, Kayseri'de yapılan müsabakayı Galatasaray üç sıfır kazandı. Kayseri'deki maçlar. Galatasaray, genelde büyük üstünlük kurduğu Kayserispor'u deplasmanda ise yirmi beş lig maçında on iki kez yendi. Kayseri'deki sadece bir maçı ev sahibi ekip kazanırken, on iki müsabakada taraflar eşitliği bozamadı. Kayserispor evinde yirmi, Galatasaray ise deplasmanda kırk gol attı. Kayserispor, rakibi karşısında evindeki tek galibiyeti bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört sezonundaki ilk randevuda elde etti. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan maçı iki sıfır kazanan Kayserispor, daha sonra Galatasaray ile evinde oynadığı müsabakalardan on ikisini yitirdi, on ikisinde ise berabere kaldı. En farklı skorlu galibiyetler. Galatasaray, Kayserispor karşısında ligde en farklı skorlu galibiyetini iki bin on beş iki bin on altı sezonunda İstanbul'da altı sıfırlık sonuçla aldı. Kayserispor ise Galatasaray karşısında ligdeki üç galibiyetini iki sıfır, bir sıfır ve iki birlik sonuçlarla elde etti.
Öte yandan iki takım arasında en gollü lig maçı bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı sezonunda oynandı. İstanbul'daki maçı beş iki Galatasaray kazandı. Toplam yedi gol, rekabetteki elli maç içinde en gollüsü olarak kayıtlara geçti. Sporx. İşte Mbaye Diagne gerçekleri. İşte Mbaye Diagne gerçekleri. Galatasaray'da Mbaye Diagne'nin Alanyaspor maçında kadroya alınmaması Trabzonspor maçı öncesine dayanıyor. İşte Fatih Terim tarafından Alanyaspor maçı kadrosuna alınmayan Senegalli yıldızla ilgili gerçekler. Diagne neden kadro dışı kaldı? Alanya maçı öncesinde sosyal medya paylaşımı ile tartışma yaratan Diagne bu mücadelenin kadrosunda da yer almamıştı. Fatih Terim, Senegalli oyuncu için, hafta içi daha iyi çalışanları tercih ettim, yanıtını verirken sabahtan Mehmet Özcan'ın haberine göre olayın perde arkası. Gerçek neden, disiplinsizlik. Ortaya çıkan gerçek Diagne'nin disiplinsiz hareketi nedeniyle kadro dışı kalması. on bir Eylül Cumartesi. Tarih on bir Eylül Cumartesi. Yer Florya Metin Oktay Tesisleri. Öğlen Florya'da Trabzonspor maçına yönelik son taktik çalışmasını gerçekleştiren Galatasaray'da Trabzon yolculuğu için tesisten hareket saati on yedi sıfır sıfır olarak belirlendi, herkes dinlenmeye çekildi. Saat on yedi sıfır sıfır Diagne yok. Saat on yedi sıfır sıfır'a yaklaşırken futbolcular teker teker otobüse binmeye başladı ancak Diagne ortalıkta yoktu. Yolculuk Diagne'siz başladı. Senegalli golcünün takımı bekletmesine sinirlenen Fatih Terim, on yedi sıfır beşte takım otobüsünün havalimanına hareket etmesini istedi ve Diagne'siz Trabzon yolculuğu başladı. Havalimanına özel aracıyla yetişti. Havalimanına Florya'dan özel aracıyla yetişen Senegalli oyuncu, burada takıma katıldı ancak Trabzonspor ve Lazio maçlarında süre verilmedi. Disiplinsiz tavırları sürüyor. İlk on birdeki formasını Halil Dervişoğlu'na kaptıran yirmi dokuz yaşındaki forvet, sosyal medya hesabından siyah ekran ve Halil'in babasını hedef alan garip paylaşımlar yapmaya başladı. Kredisini tüketti. Disiplinsiz tavırları ile kredisini tüketen Diagne son Alanyaspor maçında kadro dışı bırakıldı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.